Açılış sahnesi, mezarlık yağmurlu sabah. Davut'un mezarı. Mihri elinde çiçek, karnını tutar. Mihri, fısıldar, sensiz kaldım, ama mucize var. Melda uzaktan belirir, boşanma kağıtları elinde. Melda, Davut, seni hala seviyorum. Mihri döner, düşmanlar göz göze. Mihri, sen, burada ne arıyorsun? Melda, boşandım. O da gitti. Sen, Mihri, gözyaşları, Davut'un bebeğini taşıyorum. Melda, şok, sonra yumuşar, yalnız kalamazsın. El uzatır. Gel. Ailem sahip çıkar. Melda'nın ailesi sıcak ev. Şule, anne, Rıza, baba, Kürşat, kardeş, Aylin, Kürşat'ın karısı, ile tanışma. Şule, burası senin evin. Mihri, gülümser, teşekkürler. Sekiz ay sonra doğum. Hastane. Mihri doğurur oğul. Mihri, bebeğe, adın Davut. Babanın ismini yaşatacaksın. Melda elinde oyuncak, babası gibi güçlü olacak. Aylin'in doğum günü partisi bahçe. Hazırlıklar. Tufan, İzmir'den gelen kardeş, yardım eder. Parti başlar. Mihri ve Melda gelir. Tufan Mihri'yi görür, gözleri parlar. Tufan, Melda'ya, kim bu güzel kadın? Melda, Mihri, Davut'un eski nişanlısı. Sana bakmaz, Tufan, unut. Tufan, gülümser, bakalım. Kaza iki gün sonra, Melda sokakta yürür.
Ani araba Caner direksiyonda. Çarpma. Melda yere düşer. Caner, panik, felç mi kaldı? Hastane, Melda felç. Caner, iç ses, öldürmek istemiyordum. Ayak bağı olmasın diye, Mihri benim olacak. Caner'in geçmişi flashback. birinci Sezon finali, mektup kurgulayan gizemli figür. ikinci Sezon finali, Bodrum'da beliren kapüşonlu. Gerçek, Davut'un ikiz kardeşi. Özgüven sorunu. Aile Davut'u sever, Caner Karakoyun. Nefret, Davut ikiz olduğunu bile gizledi. Plan, Melda ve Mihri'yi kırıştırmak, intikam. Hedef, Mihri'yi elde etmek. Melda, hastanede, kim yaptı bunu? Melda Caner'i tanımıyor, sadece kaza olarak görüyor. Kapanış sahnesi, Mihri'nin kararı. Mihri bebeği Davut kucağında, pencere kenarında. Mihri, bebeğe, kararlı, babanın ismini yaşatacağım. Her şeyi yoluna koyacağım. Melda tekerlekli sandalyede, odanın köşesinde, sessizce uyuyor, hiçbir şüphe belirtisi yok. Caner, gölgede, evin dışında izliyor, oyun yeni başlıyor. Kalp atışı yükselir. Ekran kararır.